Aha ben geldim. Anam Francisco ne yapıyor orada acaba ya? Bir hatlar karıştırıyor bu adam ya. Bu da gelsin, bu da çok güzel. Evet, çok güzel bir Francisco. Merhaba sevgilim, ne yapıyorsun acaba ha?
Doing, my sweet Valentine?
Gizli gizli buralarda ne yapıyorsun sen? Al sevgilim bak sana çok güzel şeyler yaptım. Bak aşkımı ilan ediyorum. Al bu da sana çiçek. Francisco. Anam bu nasıl çiçek lan? Kokmuş çiçek, al başına çal be. Ben buna layık mıyım ya? Benim gibi güzel bir kadın kokmuş çiçeği ne yapsın ha?
Get out of my sight and don't come back with lots of pretty gifts.
Seni gidi yaşlı bunak seni. Çık git evimden çabuk.
Idiot.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel bir bölüm oynayacağız. Bugün galiba sevgililer günü. MİSS T'nin sevgililer günü berbat edeceğiz. Aç kapıyı MİSS T, ben geldim. Ding dang dong. Neredesin bakayım, gel gel. Aa, o geliyor tin tin. Ana ne güzel çiçekmiş lan bu. Şuradan bir dal kopartalım bakalım, elimize alalım. Çok güzel bir çiçek. Aa, televizyon yine açık kalmış. Bak kaç zamandır söylüyorum bu televizyonu kapat diyorum teyze. İyice yaşlandın ya, hiç laftan sözden anlamıyorsun. Aa, bu çiçeği de buraya koyduk mu tamamdır. Arkadaşlar bugün deli öğretmeni var ya, deliye çevireceğiz. Daha da deli olacak bu kadına. O nereye gitti ya? Gözden kayboldu yine ha. Karabatak gibi bir görünüyor bir kayboluyor. Neredesin? Scary teyze ben geldim. Anam kitap okuyormuş ya. Çok bilgili kadın ha. Kitap okumak çok faydalıdır arkadaşlar. Mutlaka siz de kitap okuyun, tamam mı? Boş zamanlarınızda. Gidelim bakalım başka nasıl bir malzeme bulmamız gerekiyor. Daha önceden bu bölümü hiç oynamamıştım ben. Burada kim var? Açın susam açın. Anam! Scary teyze buradaymış ya la. Neredeyse yakalanıyordum. Kaç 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 kaç. Vallahi kaçmam lazım ha. Anam takıldım kaldım, vazoya takıldım.
I will punish you, you little rascal.
Atla atla atla. Ha, oh ya nihayet. Vallahi yakalıyordu beni ha. Ama yakalayamazsın ki beni. Yakalayamazsın ki. <laughs> Ben senden daha hızlı koşuyorum. Al sana. Al sana yarasa. Hadi bakalım biraz dans et teyze. Anam anam kadının hale bak bak, Wednesday dansı yapıyor. Vallahi Wednesday seni görse kovalar ha. Böyle çirkin dans mı olur ya, şu hale bak ya. Bak bak. Aha hopla zıpla birazcık, ben de şu merdivenlerden yukarıya çıkayım. Burada olmadı galiba. Geri mi insem ki acaba? Geri ineyim de düşmeyeyim ha. Yoksa bacağım falan acıyor sonra. Bir iniyorum bir çıkıyorum.
İstediğim malzeme nerede acaba arkadaşlar ya? Ben daha önceden bu bölümü hiç oynamamıştım. Eğer siz oynadıysanız mutlaka yorumlara yazın. Ve Scary Teacher'ın diğer bölümlerinde izlemeyen arkadaşlarımız varsa onları mutlaka izlesinler. Aha buldum. Sihirli bir kolye. Ne kadar da güzelmiş ya. Keşke benim olsa. Aha bunu da alalım. Bu da işimize yarar. Son bir malzeme daha kaldı galiba. Onu da bulduğumuz zaman şakamızı tamamlayacağız. Tekrardan çıktım yukarıya. Bir tavşan gibiyim ha. Açıl susam açıl. Pencereden içeriye gireceğim. Kafama çarpmasın. Bakalım buralarda bir şey var mı? Yok. Şu odaya girelim. Ana bu ne? Hediye paketi. Bunu arıyormuşuz ya biz. Aha vallahi de buldum ha. Açılsana lan kapı. Ne kapanıp durursun yüzüme de yüzüme. Bakayım burada ne var arkadaşlar. Bunu da alalım. Aa bunun üstünü örttük. Aa bu kolyeyi de buraya koyduk. Süper oldu ha. Başka ne yapmam gerekiyor acaba arkadaşlar ya? Scary teyze de aşağı inmişken şu evde rahat rahat birazcık gezineyim ya. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hop bir de hop bir de hop bir de. Aşağılara bir inelim bakalım. Aha düşüyordum, gördünüz mü? Merdivenden hızlı indim birazcık. Açıl susam açıl. İşte burada bir hediye paketi var. Şimdi bunu değiştireceğiz arkadaşlar, tamam mı? Aa, tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi Scary teyzenin var ya gününü mahvedeceğiz ha. Şuradan çıkayım da ama beni görmesin ha. Yoksa kovalıyor beni. Merhaba teyze. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin? Aa cevap da vermiyor ya. Ne kadar ayıp ya. Sen görürsün gününü. Sen benim selamımı almadın ya. Bak şimdi sana ne yapacağım ha. Scary teyze hadi bakalım. Oyunumuz başlasın. Al bakalım sevgilim, bunu beğenecek misin? Anam ne yaptın lan, gözüme bir şey battı. Allah seni kahretmesin ha. Ne fena bir adamsın ya, iyice yaşlandın. Al bakayım şu kolyeyi takayım. Anam ne oluyor lan bana? Anam elektrik mi çarptı? Oo sevgilim özür dilerim ya, dur bir tane daha hediyem vardı. Aç bakalım bu kutuyu. Bak Francisco, bundan kötü bir şey çıkarsa döverim seni. Allah şaplağı yedim ha. Anam kafamda kuşlar yıldızlar uçuşuyor. Arkadaşlar yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.